Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün çağlar boyu süregelen gizemli bir yolculuğa çıkıyoruz. Okült bilgilerin derinliklerine. Eski uygarlıklar bu sırları nasıl korudular ve günümüze nasıl aktarıldılar? Bugün bu kadim sırların izini süreceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Öncelikle okültün ne olduğunu anlamamızda fayda var. Okült, kelime olarak gizli ya da görünmeyen anlamına gelir. Bu terim evrenin gizli doğasını, spiritüel bilgiyi ve doğanın ötesindeki gerçeklikleri anlatan öğretileri kapsar. Okült bilgiler, binlerce yıl boyunca yalnızca seçilmiş kişilerin erişebildiği, sır gibi saklanan öğretilerdir. Bugün bu gizemli dünyayı eski medeniyetlerden modern zamanlara kadar takip edeceğiz. Şimdi ilk durağımıza, Antik Mısır'a doğru bir yolculuğa çıkalım. Antik Mısır, okült bilgilerin en derin ve etkileyici şekilde saklandığı yerlerden biridir. Mısır'daki rahipler sadece dini ritüellerle değil, aynı zamanda astroloji, simya ve ruhsal uygulamalarla da bilinirlerdi. Piramitler bu bilgilerin gizliliğini simgeler ve aynı zamanda Mısır'ın metafizik anlayışını yansıtır. Mısır rahipleri, gezegenlerin hareketleri, yıldızların ve güneşin döngüsü üzerine derin bilgi sahibiydiler. Hermetik öğretiler, özellikle Hermes Trismegistus'un yazıları, Mısır'ın okült bilgeliğini geleceğe taşıyan ana kaynaklardan biridir. Bu öğretiler daha sonra Batı dünyasında büyük bir etki yaratacaktır. Babil ve Mezopotamya okült bilgilerin bir diğer önemli kaynağıdır. Mezopotamya'daki rahipler ve astrologlar gökyüzünün hareketlerini inceleyerek evrenin sırlarını çözmeye çalıştılar. Babil astrolojinin doğduğu yer olarak bilinir ve burada rahipler gezegenlerin ve yıldızların insan hayatını nasıl etkilediğini araştırdılar. Babil'deki eski yazıtlar ve taş tabletler okült bilgilerin korunmasında büyük rol oynamıştır. Yıldızlar, gezegenler ve bu kozmik düzen ile ilgili derin bilgiler, keşifler ve tahminler yapmak için kullanıldı. Babil'in bu gizli öğretileri sonraki medeniyetlere de ilham kaynağı olmuştur. Yunan ve Roma dönemlerinde okült düşünceler genellikle filozoflar tarafından benimsenmişti. Pisagor, Platon ve Aristoteles gibi önemli düşünürler evrenin sırlarını keşfetmeye çalışan okült bilgileri öğrettiler. Pisagor, sayıların ve oranların evrendeki gizli düzeni oluşturduğuna inanıyordu. Platon ise görünmeyen dünyanın fiziksel dünyanın ötesinde var olduğuna inanıyordu.
Yunan ve Roma'daki gizli okült bilgilerin bir kısmı esoterik felsefeye dayalıydı. Bu öğretiler bireylerin içsel aydınlanmaya ulaşmaları için kullanılıyordu ve onların dünya görüşünü şekillendiriyordu. Hem felsefe hem de mistik uygulamalar bir arada işliyordu. Orta Çağ, okült bilgilerin gizlendiği ve saklandığı bir diğer önemli dönemdir. Hristiyanlık bu dönemde egemen olduğu için okült bilgiler büyük bir tehlike oluşturuyordu. Ancak buna rağmen gizli tarikatlar ve topluluklar okült bilgileri korumayı başardılar. Özellikle Templar Şövalyeleri, Gülhaç Tarikatı ve Rosicrucians gibi gizli cemiyetler okült bilgileri saklamak ve geleceğe taşımak adına büyük çaba sarf etmişlerdir. Orta Çağ'da okült öğretiler genellikle semboller ve kodlarla şifrelenerek korunuyordu. Bu dönem gizli bilgiye ulaşmak isteyenler için büyük bir risk taşırdı. Rönesans dönemi, bilim, sanat ve okült düşüncenin iç içe geçtiği bir zaman dilimiydi. Bu dönemde simya hem bir bilim dalı olarak hem de manevi bir arayış olarak önem kazandı. Simyacıların amacı sadece metallerin altına dönüşmesini sağlamak değildi. Aynı zamanda ruhsal dönüşüm ve aydınlanma arayışındaydılar. Paracelsus ve Nicolas Flamel gibi isimler simya alanında en tanınmış figürlerden bazılarıydı. Rönesans'ın okült öğretileri modern kimya ve bilimle de birleşerek simyanın yalnızca ruhsal değil, fiziksel dünyada da iz bırakan bir alan olduğunu ortaya koymuştur. Bugün okült bilgiler hala çeşitli şekillerde hayatımıza etki ediyor. Astroloji, yeni çağ spiritüalizmi ve gizli sembolizm popüler kültürde sıkça yer alıyor. Modern okültizm eski öğretilerin izlerini taşımakta ve yeni nesillere bu gizli bilgileri sunmaktadır. Okült bilgiler özellikle bireysel ve toplumsal anlamda daha fazla öz farkındalık ve manevi arayış yaratmaktadır. Sonuçta kadim bilgiler hala modern dünyada çok önemli bir yere sahiptir. Okült bilgiler binlerce yıl boyunca saklanmış ve korunmuş bir hazinedir. Antik Mısır'dan günümüze bu gizemli öğretiler hem eski medeniyetlere rehberlik etmiş hem de modern dünyada hala etkisini sürdürmektedir. Peki sizce okült bilgiler hala gizli kalmaya devam etmeli mi yoksa herkese açılmalı mı? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.